Türkiye'nin en batıda bulunan ucu Gökçeada İnce Burun. Türkiye'nin en batı sınırını oluşturuyor burası. Türkiye'de güneşin en son battığı yer burası. Normalde ilk güneş Iğdır'dan doğarken burada son güneş de bu İnceburun'dan batıyor. Türkiye'nin burası en batı ucu olarak biliniyor. 42. Özür diliyorum. 45. Boylam, 45. meridyen tam bu şeyin ucundan geçiyor. Türkiye'nin en batı ucu Gökçeada İnce Burun. İlginçtir. En kuzeyi de Sinop İnceburun'da. İnceburunlar genelde demek ki Türkiye'nin hep en noktalarını oluşturuyor. Burası da Türkiye'nin en batı noktası Gökçeada İnce Burun. En güneyde Hatay, en doğuda da Iğdır bulunuyor. Evet. Türkiye'nin en batı sınırı burası Gökçeada İnce Burun. Karşı tarafta da Yunan adaları var.